Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Bugün yirmi sekiz Kasım Umut-Sen Konferansına giderken ikinci yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve bu yayınımızı da D G D Sen Genel Başkanı Neslihan Acar'la gerçekleştirmek istedik. Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk Sena.
Ee, aslında ben bugün birazcık şunu konuşalım istiyorum seninle. yirmi sekiz Kasım'da e, çeşitli yazılarda da dile getirdiğimiz gibi aslında temel hedefimiz Türkiye işçi sınıfının e, hem siyasal temsiliyetini sağlayabilmek, hem sendikal hem sınıfsal bir odağı yaratmak için bir yönelimi tartışabilmek. E, ben sana sürekli e, sınıfla hemhal olan biri olarak sormak istiyorum aslında. Sence işçi sınıfının şu an en güncel ihtiyaçları neler?
Ee, aslında bugünden başlamak gerekiyor. Bugün e, Şişli Belediye işçileri e, direnen, C H P'nin, Ankara'da C H P'nin önünde direnen ve açlık grevinde olan e, ve e, aylardır, yıllardır direnen işçilerin bir işe e, iadesi için direniyorlar. Ve bunlar aynı zamanda genel iş üyesi ve bugün e, dörtlünün e, yaptığı bir e, mitingde emekten, halktan yana bir bütçe talebiyle yaptığı mitinge alınmadılar ve üstelik tertip komitesi e, polise e, bu direnenlerin alınmayacağı yönünde e, talimat verdiğini ve polisin de orada mitinge katılanların ve e, sendikaların, e, devrimcilerin, solcuların olduğu bir yerde tartaklanarak e, aslında miting dışına atıl, yani içeri dahi alınmadan e, dışarıda bırakılmış oldu. İşçiler orada da nasıl patrona direniyorlarsa e, kendileri adına söz söylenen bir platformda, mitingde de sözünü söylemek için tekrar direnmek zorunda e, bırakıldı. Aslında bir yalnızlıktan bahsediyoruz ve çokça uzun süredir de e, biz e, iki binlerin başında da ve iki bin sekizde de bu süreçleri e, tartışıp aslında bir işçi sınıfının nasıl yalnız olduğunu ve işçi sınıfının örgütlerinin, e, sendikalarının, partilerinin, derneklerinin e, nasıl e, neoliberalizme göre dönüşen, e, e, dönüştürülen bütün e, bize ait şeylerin ve devletin e, nasıl dönüştürüldüğünü ve nasıl yalnızlaştırıldığını e, bunları e, tespitiyle başlamıştık ve aynı zamanda da e, bütün e, yıllardır e, bütün emeğimizi, enerjimizi ve olanaklarımızı e, kimsenin görmediği işçi direnişlerinin ve işçilerin alanlarda e, kendi başlarına ya da, eee, bir sendikası aracılığıyla, eee, direnirken taleplerini nasıl görünür hale getirilip bu ülkenin, eee, gündemine, eee, sokabiliriz ve bu direnişlere nasıl büyütülüp herkesin gözünü kulağını, eee, işçi direnişlerine çevirebiliriz diye bunun uğraşını, eee, veriyorduk. Eee, şimdi geldiğimiz noktada da herkesin bugünkü, eee, sadece, eee, basit bir örnek ya da istisna bir örnek değil, eee, bugün gördüğümüzde çokça sessizin olduğu, sınıf adına söz söyleyip çokça sessizin ve görmeyenin olduğu yerde dahi bir Şişli Belediye işçileri, eee, seslerini duyurabiliyorlar artık ve bu, eee, samimi ve gerçek anlamda sınıfın yanında duranlar ve işçi meselelerini kendi, eee, gündeminden, eee, çıkartmayanların da gündemine sokabiliyorlar. Yine işçi kardeşlerine direnenlere, eee, ve, eee, direnme, eee, eğiliminde olan işçilere de, eee, hem bir teşhirini, eee, hem de bir, eee, direnme ve güç katma, motive etme anlamında seslerini, eee, duyurabiliyorlar. Biz de, eee, kendi yaptığımız direnişlerden ve, eee, çokça, eee, direniş ziyaretlerinden bugün ülkedeki her direnişinde mutlaka varız ve oraya gücümüz yettiği oranda, eee, destek sunup o direnişleri büyütmeye çalıştığımızda da, eee, gördüğümüz tablonun kendisi, eee, kocaman bir, eee, kimsesizlik. Ya buraya şeklen gelinen ama sonrasında asla gündeme, eee, gelmeyen ve taleplerini büyütmek, muhataplarına ulaştırmak için, eee, asla bir daha oralara dönülmeyen ya da, eee, direnilen yerlere işte havzalarda, daha çok kentin çeperlerinde direniyor işçiler ve bu alanlara da, eee, hem zaman, eee, hem de şehrin dışında olma bahanesiyle bir gelinememe halini, eee, çokça da eleştirdiğimiz, yani işçiler nerede direniyorsa oralarda olmak gerektiğini söylediğimiz yerde koca bir aslında kimsesizliği ve, eee, bir sahipsizliği anlatıyor oluyoruz ki bu sahipsizliğin ve kimsesizliğin üzerinden, e, zaten bugün, e, bugün arkadaşlar da yazmışlardı. E, taşeronlaştırma, esnekleştirme, mülksüzleştirme diyeceğim ama hani bir barınma sorunu, e, ve, e, ve bu kadar, e, vahşi bir emek rejiminin, e, çok rahat kitlelere dayatılabilmesi ve uygulanabilmesinin yolları bu sessizliğin kaynağından geliyor aslında. Yani buralara dokunamamaktan ya da bilinçli olarak görmemekle, e, ilgili. O yüzden de, e, bi-, bizim bugün de sahada, yani saha diyorum ama hani direnişlerde, fabrikalarda örgütlenme yaptığımız çokça yerlerde de, e, karşımıza çıkan başka bir, e, şey de tablo da var bunun yanı sıra, hani, e, bu görünmeme halinin ötesinde. E, işçiler, e, kendilerinin hani ya işte örgütlenmek için bir sendikaya gidiyorlar. E, el yordamıyla ya da bir e-devleti açıyorlar, buradan bakıyorlar. İşte, e, daha öncüsü sola dönükse DİSK'e, işte daha bilmiyorsa kısa bir internet araştırmasıyla işte Türk İş'e, e, ya da herhangi bir sendikaya gidip, e, örgütlenmeye çalıştığında da, e, koca bir, e, şeyle, yani, e, bir, e, sayı, e, orada çalışanın ve işte yüzde elli artı bir ya da taşeron mu, kadrolu mu, e, ya da işçinin nereli olduğu ya da totalin neye denk düştüğü, patronun kim olduğuna kadar irdelendiği ve, e, daha çok da özellikle biz taşeron işçilerle temas kurduğumuz için, e, daha örgütlen, örgütlenilmeyen, örgütlenmeyen ve, e, örgüt, ya sendikal örgütlülüğün de dışarısına atılan, e, bir, e, tabloyla da karşı karşıyayız. Ama işçiler bu tablo karşısında tabii ki sinip oturup yerine, e, ben yani kabul edip, e, tekrar kendini o vahşi koşullarda, e, çalışmaya, e, razı etmiyor dönemde. Yani çok kitlesel olmasa da bu, e, zaman zaman işte Carrefour örneğinde gördüğümüz gibi, yani orada zaten bir hareketliliğin kendisi var ve bir devinim var aslında. E, TESKOP'ta örgütlenen işçiler var, örgütlenemeyen kadrolu taşeron ayrımı var. E, ama, e, bir arayışın da, e, yani havzalarda ve olduğumuz, bizim en azından temas kurduğumuz yerlerde ciddi bir arayışın da olduğu, e, bir yönelimin de olduğunu gördüğümüz kocaman bir tablo var. Bu Çerkezköy'de de böyle, Konya'da da böyle, Esenyurt'ta da böyle, işte Gebze'de de böyle ya da Şırnak'ta bir madende de aynı zamanda bunlar işçilerin tartıştığı, konuştuğu ve bir, e, arayışın içerisinde olduğu tabloyu, e, biz bütün, e, e, çalışmalarımızda ya da temaslarımızda işçilerle konuştuğumuz bir durum var. Aslında bugün işçilerin, e, yani şeyi, e, söylerken de, e, meseleyi biraz
Duyuyorum seni. Şu an duyamıyorum maalesef. Az önce duyuyordum ama şu an duyamıyorum.
Duyabiliyor musun beni?
Evet, şu an duyuyorum. Lütfen devam et.
Yani, e, kısaca bizim bütün gördüğümüz ve dünyada da aslında Bu sadece Türkiye'den bakmıyoruz meselelere. E, dünyada gördüğümüz şeyler de yazılan çizilenleri okuduğumuzda ya da oradaki e, işçi eylemliliklerini ve toplumsal eylemlilikleri takip ettiğimizde de aslında bu koşulların sadece bizde olmadığını e, ve bu arayışların, bu hareketlerin sadece e, bu ülkeye özgü olmadığını, dünyada kocaman bir işçi sınıfının bir arayışının, e, bir yöneliminin olduğunu e, biz bu anlamıyla e, görmüş oluyoruz. E, yine e, çok özür dilerim, benim internetimle ilgili bir sıkıntı var galiba. Benim sesim bana yankı yapıyor da tekrar.
Sesini kapattın şu an.
Duyabiliyor musun Senem?
Evet, ben seni duyuyorum.
Şu an beni duyabiliyor musun?
Evet. Sen beni duyabiliyor musun? Yine gitti sesin şimdi. Yani sesin kapalı daha doğrusu. Evet, Neslihan yayından düştü. Bir küçük bekleyelim. Bir bağlantı problemi yaşıyoruz galiba. Neslihan, şu an beni duyabiliyor musun? Şu an sen...
Yani geliyor değil mi şu an sesim?
Evet, geliyor. Sen beni duyabiliyor musun? Maalesef şu an duyamıyorum seni. Sesin kapalı. Şimdi, şimdi...
Duyabiliyor musun beni?
Evet, şu an duyuyorum.
Yani işçi sınıfının e, siyasal, sendikal ve sınıfsal bir odağa ihtiyacı var. E, çünkü lokal ve e, tekil tekil direnişler dediğimiz e, şeyler, direnişlerin aslında birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu ve sorunların, e, taleplerin e, aslında birbiriyle aynı olduğu, bizim çokça yapmaya çalıştığımız aslında bu direnişleri birbirine bakışık e, hale getirmek ve birbirini gören, eden, birbirinden öğrenen e, ve işçilerin kendilerinin hem sendikalarda yaptığımız hem örgütlenme çalışmalarında e, birbirlerini görüp izledikleri ve birbirleriyle öğrendikleri, aynı zamanda bir eylem, yöntem e, ve bir e, nasıl birleşeceğinin koşullarını beraber tartıştığımız çokça platformlar ve yan yana gelişleri aslında e, pandemide de dahil e, bunun e, araç ve gereçlerini bir şekilde e, sağlıyorduk, koşullarını sağlıyorduk. E, bugünün güncel ihtiyacı benim e, gözlemlediğim ve bizim e, sahada direkt e, direnişlerden gördüğümüz şey e, bir yan yana getirişin ve talepleri ortaklaştırılacak ve aynı zamanda bu talepleri siyasallaştıracak bir odağa ihtiyaç var. E, yani bugün işçi sınıfının bir partisine, bir hareketine ihtiyaç var. Bunu çok net ve acil bir gündem olarak e, görüyoruz ve bütün e, tartışmalarımızı da e, bu anlamıyla e, yoğunlaştırıyoruz.
Evet, e, aslında yani e, işçi sınıfının güncel ihtiyaçları derken e, az önce sen de söylediğin gibi galiba en güncel ihtiyaçlardan biri e, yalnızlığına bir çare bulunması. Çünkü ne sendikal ne de siyasal bir temsiliyetten e, yoksun bir işçi sınıfı ve bir yandan da altta sürekli kaynayan, sürekli daha barbarca bir emek rejiminde e, çalışmaya zorlanan ve işte sürekli cebindeki paradan daha fazla kaybeden e, bir e, işçi sınıfı var. E, yirmi sekiz Kasım'a giderken de biz de e, aslında en büyük derdimiz e, bu problemlere dair bir araya gelişleri nasıl çoğaltabiliriz ve böyle bir siyasal, e, sendikal ve sınıfsal odağı nasıl yaratabiliriz? E, ben aslında biraz, şu an beni duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum.
Heh, tamam. E, ben aslında birazcık e, bu e, bu talepleri politize etme hikayesini birazcık daha açalım istiyorum. Ee, sence bunlar, yani bu, tüm bu talepler, şu an asgari ücret konuşuluyor. E, vergi dilimine giriyoruz sürekli. Konuklarımızdan biri de yazmış e, mesela. E, zaten hani ekonomik krizden söz etmeye gerek bile yok. Sürekli sarı sendikaların elinde hırpalanan ya da sarı sendikalara hiç, yani hiçbir sendikaya daha doğrusu erişemeyen işçiler ve bir, yan, bir yandan da kendi yollarını bulmaya çalışan, hayatta kalmak, onurlarıyla yaşayabilmek için kendi yollarını arayan işçiler var. Ee, sence tüm bu e, dertlerin politik bir talebe gel talebe dönüşebilmesi için neler yapılabilir diye sorsam ne dersin? Yok, şu an duyamıyorum seni.
Şu anda da duymuyorum maalesef. Şimdi dene istersen.
Yani geliyor mu sesim?
Evet, şu an geliyor.
E, senin de biraz önce bahsettiğin gibi e, çok korkunç, vahşi bir e, emek sömürüsü ve e, bütün yaşamımızın aslında e, talan edildiği e, ve e, kentlerimizin izole edildiği ve birbirimizle tamamen temaslarımızın kesildiği e, bir yola doğru tamamen e, tam gaz gidiyoruz ve bunun karşısında durabilecek bir gücün inşa edilmesi ve bunun e, aslında şey söylüyorduk, yani biz e, sürekli işte havzalara çağrı yaptığımızda işte bir asgari ücret gündeminin aslında e, Gebze'nin, e, Çerkezköy'ün, e, Bağcılar'ın, Esenler'in, İstanbul özelinde söylüyorum sadece şu an, e, Bağcılar'ın, Esenler'in ve Esenyurt'un gündeminde ve burada bir asgari ücret gündemiyle ilgili bir yarıcı ve e, sonuç alıcı bir eylemliliği hem sınıfın gündemine sokabilmek hem de onu kendi sorunları etrafında e, politize etmek ve bir hedef ve talep haline getirmek ancak buralarda olmakla mümkün olduğunu, yine e, bir barınma meselesinin e, yine can yakıcı şekilde buralarda yaşandığı ve muhataplarının tam olarak buralarda olduğu, yine üniversitelerde e, yoksul işçi çocuklarının e, sorunları olduğunu e, sürekli adresleyerek buradan konuşuyoruz e, ve bunu konuşmaya da devam edeceğiz. Yine bu taleplerin aslında çoklu, e, sadece işçinin e, meselesi iş yerinde bitmiyor. E, yani o işçilik e, ücretleri ve e, toplu sözleşme, işte e, e, ne diyelim daha yasal yasa çıkartıldığında biraz daha iyileştirmeler, haklar koparttığında e, bunun kurtarıcı olmadığını ve bugün asgari ücretin bile işte üç bin beş yüz dört bin hani bu rakamları e, patron örgütlerinin konuştuğu ve patronların dillendirdiği, e, bizim de e, işte bu toplu sözleşmeye girilecek ya da e, asgari ücretle ilgili masaya oturacak tarafların da aynı sesi aynı anda e, aynı şekilde dillendirdiği, e, dışarıdaki eylemliliklerin de aslında benzeş bir noktaya e, düştüğü ve yazılan çizilen çokça şeyin de e, aslında çok da birbirinden farkı olmayan ve muhataplarından uzak, e, öznelerinden uzak bir hareketliliğin e, küçük küçük örülmeye çalışıldığı e, süreçler görüyoruz.
Eee, ama bir bütün olarak, eee, işçi sınıfının bu taleplerini bir siyasal talep haline getirebilmek ve, eee, birlikte, eee, yapabilmenin koşullarını, eee, biz de tartışıyoruz, eee, ve bunun inşasının, eee, nasıl gerçekleşeceği ve nasıl yapılacağı aslında bu yirmi sekiz Kasım'daki, eee, çağrıda da şey söylemiştik, bizim bir reçetemiz yok, e, biz birlikte tartışacağız ve, eee, bunu bir hareketi inşa etmenin, eee, yaratmanın koşullarını, eee, birlikte bulacağız diyoruz. Eee, o yüzden de yirmi sekiz Kasım'da, eee, bu temelde tartışmaya, eee, ve işçi sınıfı hareketini yaratmak için, eee, herkese davette bulunuyoruz.
Teşekkürler Neslihan. Ee, benim aslında sorularım bu kadar ama senden son sözlerini alabilirim yirmi sekiz Kasım'a dair. Ee, biraz anlattın tabii muradının ne olduğunu ama, e, belki hani başka eklemek istediğin şeyler vardır ve, e, son sözler gibi eklemek istediğin bir şey varsa alabilirim.
E, tabii öncelikle yayın için özür dilerim, e, dinleyenlerden. Çünkü teknik olarak yetersizliklerden dolayı, e, yayın çok sağlıklı gidemedi. E, yirmi sekiz Kasım, Kasım'da bizim bir fikrimiz var ve birlikte tartışalım istiyoruz. E, biz bütün, e, işçileri, e, ve işçi sınıfının meselelerine kafa yoran, e, ve bundan sonraki süreçlerde, e, bu enerjiyle, emekle ve yoğunlaşmayla, e, tartışmak isteyen ve, e, buna talip olan herkesi, e, yirmi sekiz Kasım saat birde Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'ndeki konferansımıza davet ediyoruz.
Teşekkürler Neslihan. Ee, evet, Neslihan'la bugün aslında, e, Türkiye işçi sınıfının güncel ihtiyaçlarını konuşmuş olduk. Tekil tekil birçok ihtiyaç var tabii ki. Bir sürü sorun var ama bunları soyutlama düzleminde nasıl tartışabiliriz ve bunlara dair, e, nasıl bir çözüm ö-, üretebiliriz hep beraber diye sorarak aslında yirmi sekiz Kasım'da konuşacaklarımıza bir adım daha yaklaşmış olduk. E, Neslihan da tekrarladığı gibi biz de, e, tekrarlamış olalım. yirmi sekiz Kasım Pazar günü saat birde Kartal Hasan Ali Yücel, e, konferans salonunda, e, aslında, e, tüm ezilenlerin ve öfkelilerin, e, derdini bir araya getirmek üzere, e, herkesi, e, bekliyoruz. E, başka bir yayında görüşmek üzere.